Ne diyeceğim amına koyayım? Bir dakika. Evet öyle ya. Ya zaten ya video yazmışımdır ne için çektiğimi. Yani şu an açıklamama gerek duymuyorum. Neyse. Ee, bugün mezuniyet yapacağız aramızda öyle. Teknede öyle. Umarım çok iyi geçer. Umarım, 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 umarım. İnşallah bir bokluk çıkmaz. Çok içim kötü çünkü hava da kötü. Neyse umarım güzel geçer biliyorum. İnşallah ben nasıl istersen bence öyle olur. Neyse. Kaşlarımı aldım. Ya ben almadım. Neyse şimdi hazırlanacağız. Evet hazırlanacağız. Sonra Eyüp'e gideceğim. Eyüp'te buluşacağız. Yani sonra 9'da başlıyor. Yani ama ben şu andan hazırlıyorum. Saat kaç? 3.30'dur. Belki de 3.40 falandır. Öyle ben yine çekerim. Neyse. Görüşürüz ya. Bye. Bye. Go. Evet ben bir tık videoyu açmayı unuttum. Kazan
Yok yok.
Taksideyiz gidiyoruz. Nuri var yanımda.
Az kaldı.
Adana'dan yeni geldi.
Gaddar tıraşı.
Adana'nın sefiri.
Tabii oğlum.
Şurada Ömer var. Ömer el salla.
Uyuyor.
Ömer. <laughs> El salla. Sallamıyor utandı galiba. Neyse. Eminönü'ne gidiyoruz.
Yani bizimkiler buluşunca devam ederiz.
Orada açarım aynen. Aynen. Bye.
Ver ver.
Merhaba.
Ver.
Evet. E, buluştuk geldik. Ya, Damla var.
Par.
Damla, Osman, Uzay.
Aga ben de yeni şey Her bir şey denir ya. Artık ben de diyorum.
Burada zaten Nuri buradaydı. Nuri görmüştük.
Harbi güzel olmuş.
Kay bakayım. Geri git.
Mezun tayfa.
Mezun tayfa. Sikici tayfa.
Sokucu tayfa.
Ömer. Ya yine ta telefonla konuşuyor.
Tek kombini dayı. Gaddar oldum.
Wow wow wow.
Gaddar da olduk.
Evet. Şimdi geldik bekliyoruz.
Seni sikmesinler diye yaptın değil mi? Doğru söyle. Elli mi? Doğru söyle.
Biz ne yapacağız şimdi Damla?
Orada.
Şöyle de ışık daha güzel görünsün.
Bugün yaptık. Bugün mü?
Şimdi ne yapıyoruz?
Bugün yaptık. Olsun yakın tarihte.
Topuklu ayakkabılarımı giymemi bekleyeceğim. Onu giyeceğim.
İki buçuk saat.
Fotoğraf çekilmeye gideceğiz. Aşk 101'deki fotoğrafı çekeceğiz. Onu çok istiyordum. Fotoğraf şurada mı çekileceğiz biz bu arada?
Bu çantayı sen tanıdın değil mi?
Unkapanı Köprüsü'nde çekileceğiz galiba.
Evet.
Harbi diyorum tanıdım. Çok ciddi.
Ama çok güzel olmamış mı ya?
O şey getirdi.
Herkes çok güzel olmuş bu arada.
Bir de ben. Bir de beni çek.
Çok ciddi. Ne yapıyor lan pembe elbise giymiş.
Powerbank aldığım için bunu aldım yanıma.
Şey, şey poşete koyabilirsin.
Aga bir bizi de çek.
Tamam. Sizi çektim zaten yeter.
Gaddarlık şaka mı ya?
Kovasız ya ne yapayım ya?
Ben acıktım acıktım.
O mu?
Hemen canlandırın.
Beni otururken şoplu buraya.
Ne oluyor?
Tamam.
Ben kaldırırsın yukarı koyacağım.
Elini bırak. Lan yapma yapma bak.
Elini bırak.
Damla çok düşecek gibi ya.
Anladınız.
Beyaz yemeyecek.
Bana ne? Oğlum beyaz giymeseydiniz keşke.
Aşk 101. Tamam. Oradayız yani şu an Aşk 101'in şey yapıldığı yer.
Yine. Buranın kalırken şey yapıyorum.
Buraya nasıl oturmuş lan?
Bilmem kanka düşmesin ya.
Göt mesafesine bakın arkadaşlar. Çok küçük.
Bir de denize baksana.
Onlar büyük adamlar otururlar oğlum.
Ne alaka biz küçük adam mıyız?
Hadi kanka.
Evet. Damla var. Oha çok iyi.
Ben de varım.
Nuri'yle bayağıdır görüşmedik çok özlemişiz.
Oha şu fotoğraf çok iyi bir şey değil mi bak? Ananız, ananız.
Çektin mi?
Yo çekmedim.
Aga bize bir tane böyle fotoğraf çeksen gel.
Geç çekeyim.
Fotoğraf çek.
Tam videodan fotoğraf çekeceğim işte de. Ne yapıyorsun oğlum? Çok iyi.
Oğlum Gaddar Tıraş'ta kendimi belalı hissediyorum ya.
Vlog devam ediyor mu? Bir şey çekmek istiyorum.
Ediyor ediyor. Ediyor gerizekalı vlog devam ediyor.
Tağ'ın sıçtığını göstereceğim. Tağ sıçmış.
Aga o yetmez şimdi bir de benim koluma silmiş.
O değil mi? Bende bir şey var mı? Tamam yeter ya.
Çek bakayım.
Talaya edit. Araba edit.
Bir de alsana.
Bir de ben sizi çekeyim. Geçin bakayım.
Aa hakikaten. Thank you. Rica etsem şekerdi.
Of.
Ben çıkıyor muyum? Of diye onu biliyorum. Senden yiyorum. Çıkıyor.
Of.
Aa arkadaşlar. Of.
Tam kapat.
Zoom yapamıyor muyuz?
Kapat kanka.
Gel sokuşturalım.
Adamdan dört tane kalan simidi aldık. Hayrına dedik de.
Üç tane simit aldık hayrına.
Hayrına üç tane simit aldık. Hani abi toplasın eve gitsin diye. Verdi simit. Ah. Ama bak.
Ben seni de bölüşürüm.
Bak.
Ya bir simit kırılabilirim bak. Kırılıyor amına koyayım ya.
Martı yazsana martı yemez mi?
Gel bölüşelim.
Yok kanka. Yok kanka.
Keşke aç kalsaydım amına koyayım ya.
Bu bitecek. 3 saniyende. Ay. Bitecek mi sana? Bunu yiyor musun yemiyor musun?
Bana nasıl susam geldi? Bana bir şuranın susam değdi.
Bu ne?
Susamcık.
Oha! Oha!
Oha.
Oha!
Çok da tepki vermeyin ama.
Aga simitim dök.
Oha. Bağırmasana. Kanka. Ne al diye. Kanka kız düşecek kız düşecek.
Aga yapmayın bak üstüm düş.
Damla'nın annen görüntülü arıyor.
Efendim anne.
Ya şuraya baksanıza şuraya.
Şimdi Cibali şeydeyiz aynen Eminönü tarafındayız. Ya Eminönü tarafında. Buralardayım derken
Ne?
Birden Gülsüm abla geldi. Çekiyor muyum?
Anne vlogumuza konuşsana.
Şu an çekiyorsun. Gülsüm abi çok ışık vuruyorsun.
Ne istiyorsun? Soru sorun cevap vereyim.
Şey röportaj yap.
Yok ne diyeyim ki ama?
Yaş kaç?
Soru sor. Ne alaka kanka?
31.
O ne?
Ama sadece o Küçük göstereyim dedim kendim yanlış oldu. Bak bunu sil sakın yükleme.
Tamam abla tamam.
Sil, Kapat onu yeniden başladı.
Kapat.
Gülsüm abla geldi.
Ne diyor?
Damla.
Kapat kanka kapat.
Bir daha bir daha.
Kapat en baştan.
Gülsüm abla geldi.
Gülsüm abla yaş kaç?
Ya, ye- ha.
44.
Yalan.
Oha daha genç gösteriyorsun abla.
Biliyorum o yüzden inanmayacaksınız diye söyledim.
32.
Ne o ben 29 sandım.
30.
Yok. O kadar da değil.
32 eksi bir göster.
Hatta Damla'nın ablası falan sandım da yani.
Nasıl daha ben küçük kız kardeş değil mi?
Ya abartma Nuri. Öyle.
Öyle ben de ziyarete geldim işte sizi. Bir bakayım dedim ne yapıyorlar.
Hoş geldin Gülsüm abla. Yatta boş yer var. Bir kişi eksik.
Var mı? 9 liram yok şu anda.
Benden.
Çekiyor muyum ben?
Damla'ya söyledim ama sadece aileler geliyorum diye kabul etmedi.
Yani sa- aileler gelmiyor ya. Ama bence sen.
Aslında baş, ben sizden bir farkım yok aslında gelebilirim.
Ben size kandırırım ha arkadaşım diye.
Geleyim mi Damla?
Hiç bozmaz.
E bence de.
Geleyim mi Damla? <laughs> Katılabilirim isterseniz.
Allah benlik hiçbir sorun yok abi.
Benlik hiçbir sorun yok.
Tamam o.
Kravat bağlayabilir misin anne? Tabii zor. Söyledim.
Tabii ki baban çiftlikte kravat bağlıyordu şimdi. Tamam Berra.
Evet, tekneye geldik.
Eşek. Tamam okey.
Benim vloguma selam söyler misiniz?
Selam.
Yıldızların altında. Yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da Ecel beni alsa da Gözlerim kapansa da Yıldızların altında. Video video. Ne içiyorsun camsil mi? Ha? Camsil mi içiyorsun?
Üç günlük dünya ya. Üç günlük dünya.
Üç günlük dünyaya orospuya verme. Kahpeler.
Verme.
Sırrın dağılır aklımın ellerinde.
Olanlar birçok, olmayanlar tek çok.
Öncelikle benim vloguma selam verir misin?
Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu gece mezuniyet.
Bir selam ver amına koyayım bir şey söyle.
Selamünaleyküm. Umut'un vloguna hoş geldiniz.
Evet. Ahmet Nuri selam ver kardeşim.
Ha. Selamünaleyküm.
Gözlerini kapatma aç.
Gözüm sikilli amına koyayım. Gözüm sikilli.
Ay, küfür etme bak ay. Ay ananı s-
Aman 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 aman. Aman be oğlum. Aman be oğlum ben.
Dur dur sakin olun.
Beyler masa yiyecek haberin olsun arkadaşlar.
Evet Elif.
Ee, Umut'un videosuna ve kanalına hoş geldiniz. Öyle işte. Hepinize selam.
Bayağı şey beni seviyormuşsun diye onu anladım.
Arkadaşlar ben Deniz Orçun Aydın.
Ezan okunuyor ama.
Pardon. <laughs> Umut'un videosuna hoş geldiniz hepiniz. Sınıfın ülkücüsü olarak ülkücü.
Neyi?
Ülkücü olarak ben ben ülkücü olarak 12'ye veda ediyoruz artık.
Ben ülkücü müyüm ama?
Acı tatlısıyla 4 dönem geçirdik.
Orçun çok konuştun ha.
Tamam.
Oha neydi ya?
Ya ben zaten mezun olamıyorum ya. Ama hepinizi çok seviyorum. Hepinizin ki, herkese kiss. Muah.
Hayda.
Damla.
Ben herkesi çok seviyorum. Herkesi cidden çok seviyorum. Ve herkesin bende çok emeği var. Benim mutlu olmamda.
Seni mi büyüttüler ama?
Özellikle Nuri.
Boş ver.
Özellikle Nuri, Umut, Burhan, Taha, Önder hepsini çok seviyorum. İyi ki yanımdalar. Ve umarım hiçbir zaman ayrılmayız. Çünkü ben onlardan ayrılmak istemiyorum. Bak bir hafta şunu görüşemedim çok özledim.
Tamam. Benim oğlum. Evet değil.
Ben Umut seni çok seviyorum. Canımsın. Benim balımsın.
Ya.
Hepiniz de ayrı ayrı. O kadar yani anlatamıyorum ben bu sevgiyi ya.
O oha.
Anlatamıyor.
Ben bu sevgiyi anlatamıyorum ya.
Dur.
Ben Burhan'ı
Biz
Dur.
anlatamıyorum ya.
Şş, Önder.
Ha?
Sen de söyle şimdi.
Ne söyle?
Benim vlogumu...
Zaten bir konuşma yapıyorduk konuşmayı
Aa kız kulesi bakın.
Ya burada da kız var. Şöyle.
Aga kız. Arkadaşlar bu kız bak bu da kul...
Ya siktir git şimdi ya.
Kulesi. Berra sana gelmemiştim.
Geldi. Umut seni bazen çok seviyorum. Bazen de bir orospu çocuğu tutuyor bilmiyorum ama bugün Beyza'nın doğum günü. Sizin bundan haberiniz yok tabii ki. Bugün Beyza...
Beyza.
İyi ki doğdun Beyza.
Beyza doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun Beyza.
Seni seviyorum.
seni seviyoruz Beyza. Ne alaka?
Sana ne sana ne? Şimdi e, Umut iyi ki varsın. Seninle tanıştığıma çok mutluyum. E, ama
Kanka uzak zaten. 05'le çekiyorum. Gözükmüyor öbür türlü.
Şöyle tanıştığıma da çok mutluyum. Yani Burhan, Burhan'la tanıştığıma da çok mutluyum. Öbürlerini de seviyorum ama siz ikiniz yine çok ayrı. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum.
Ben orospu çocuğuyum.
Ben
Sen bana bir haftadır yazdın mı lan?
ben aşağı iniyorum.
Kanka ben en son sana kırıldım.
Ben aşağı iniyorum. Nehir bende ha telefonun. Aşağı gelin. Beyler. Şimdi ben video vlog çekiyorum da. Kardeşim sen söylemiştin değil mi? Sen de söylemiştin. Bekle geliyor. Vloguma
Kanka.
Evet.
Köyde köyde bunların aynısı yaşanıyor.
vlog çekiyorum. Vloguma bir şey söyle. Öyle genel şey.
En kötü günümüz böyle olsun. Hepinizi seviyorum. İnşallah e, hedeflerine ulaşırsın dostum. Seni seviyorum. Allah'a emanet.
Aga.
Ama Herkes otursun ben Önder'le tek oynayayım be.
Tamam.
Aga çık.
Vloguma bir şey söyle.
Canınızı yerim kardeşlerim.
Tamer bir dakika Sıla. Vloguma bir şey söyle.
Herkese selamlar. Ee, kamera tutan adam adamdır. Gerisi yalandır.
Ben mezun olduysam herkes olur. Okuyun arkadaşlar okuyun.
Beni çek beni. Bu ne tantana kardeşim ya? Uykumdan uyandım.
Berkan'ı ilk defa böyle görüyorum.
Berkan şuraya otursana.
Oğlum. Bilerek dokunmadım vallahi. Yan.
Gel otur gel. Değil böyle gel bir de Dur ya.
Yok yine.
Ee, bozuldu mu? Düşüreceğim telefonu.
Benim bak kendi var nerede?
Onu bilmiyorum da üstüne ya.
Bizi mi çekiyorsun?
Yok amına koyayım burayı çekiyor.
Vlog çekeceğim Oğlum siktir git lan yukarı ya.
Sorduğun soruya bak amına koyayım.
Oyna!
Kerem! İyi misin?
Bundan iyisi Şam'da kayısı kardeşim.
Sonra ben konuşacağım. Tamam.
Sonra ben.
Arkadaşlar bakın burada şu an gelen gelmeyen sınıftakiler de dahil. Herkes, bak, herkese, bak herkese en baştan teşekkür ederim.
Ya bir susun amına koyayım ya.
İyisiyle kötüsüyle kavgasıyla barışmasıyla iki yılımızı çok güzel geçirdik. Herkese teşekkür ederim.
Alkış!
Bu akşam, bu akşam, bu akşamı da güzelleştiğiniz için teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Alkış!
Arkadaşlar o kadar uğraştık yaptık. O kadar uğraştık yaptık. Hepinize teker teker teşekkür ederim.
Aa! Kısa tut kısa.
Nuri'min de dediği gibi iyisiyle kötüsüyle bir zaman geçirdik hep beraber.
Sen olmasan.
Herkes hakkını helal etsin.
Helal olsun. Bir daha. Helal olsun. Bir daha.
Benim hakkım
Anlamazdım dilinden.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yapamazsın, yapamazsın der. Vallahi ben yok.
Vallahi biz yaptık.
Ben konuşabilir miyim?
Seni hiç yormadan.
Hepinize teşekkür ederim son bir yılımı güzel geçirdiğiniz için. Hepinizden, hepinizden gözleri
Dediğimiz gibi iyisiyle kötüsü iki yılımız geçti. Hepinizi çok seviyorum. Umarım dostluğumuz daim olur ve hala görüşmeye devam ederiz.
Hoşça kal
Demek istiyorum.
Ben hepimizin birbirine bir şey kattığını düşünüyorum. Vallahi bak. Hepimizin birbirine bir faydası var ve herkesi çok seviyorum. Umarım hep birbirimizi güzel hatırlarız.
Kanka bu mu? Sesini kısın konuşuyor.
Umarım hepimiz birbirimizi güzel hatırlarız. İyisiyle kötüsüyle çok güzel şeyler biriktirdik. Çok güzel şeyler kattık birbirimize. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Hepinize teşekkür ederim. Slavca. Teşekkür ederim. Arkadaşlar size bir faydam dokunduysa ne mutlu bana.
Helal olsun. Bir dakika.
Yaşasın ülke gençlik.
Bir şey diyeceğim.
Hepiniz hakkım helal olsun. Hakkınız varsa helal edin bana.
Helal olsun.
Allah'a emanet olun.
Helal olsun. Orçun Başkan oley.
Orçun Başkan oley.
Orçun Başkan oley! Orçun Başkan oley! Orçun Başkan oley! Sıra Berkan'da sıra Berkan'da.
Hadi Berkan. Bir dakika bir dakika çok Tarih sınavları için çok teşekkür ederiz kopya verdiğin için.
Arkadaşlar ben
Geri kalan bana verdiğiniz notlar için eyvallah.
Arkadaşlar ben iki sene boyunca uyudum. Şu anda uyandım. Keşke hiç uyumasaydım.
Bravo be! Bravo!
Öpün! Öpün şu çocuğu. Oğlum beni kim kaldıracak?
Oha amına koyayım.
Grubun müzisyeni olarak gitar çalamadık ama iyi oldu ya. Harbi iyi oldu.
Sen şunu bir çek, sen şunu bir al.
Ben sağdan
Bir dakika. Abi, sus lan. Abi dur konuşacak.
Çeksene bir.
Bu ortamı çok özleyeceğim.
Bir dakika. Berra. Gel şuraya. Konuş. Konuşsana yarım. Sen de bir şey söyle.
Çok seviyorum.
Damla. Konuş.
Nuri'yi çok seviyorum.
Ben de konuşmak istiyorum.
Sessiz bir dakika bir dakika.
En çok Umut'u seviyorum ama.
Bunu izleyen ve burada olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Ay yok şarkı.
Herkesi çok seviyorum. Tıt tıt.
Burhan. Burhan.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne.
Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil.
Masallar dindiler, söylediler dünya üstüne.
Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil.
Kovalama kovalama kaç kuşak, eridik bu yollarda ikimiz.
Her yerde arayıp yine de bulamamışsan.
Ah seni unutmuş.
Sen unutamamışsan. Ver bana geç.
Bu ben amına koyayım.
Kalbim kuşu uçmuş. Sen unutamamışsan.
Gel haydi gel içelim.
Yardım gibi seni. Al çünkü özlüyorum.
Hayda! Deveye sormuşlar boynu niye eğri? Ulan. Ahmet Bey.
Tavşan.
Taşa sürtmüş. Al siktim demiş. Tanrı Türk'ü korusun.
Bir laf da benden gelsin mi?
Gelsin.
İki tane kadın sessizce oturuyorlarmış.
Güzeldi. Kerem söyle lan. Söyle. Berkan üzgün. Berkan mutlu.
Aa bana bir çakmak. Ağlama.
Pardon.
Damla ağlıyor. Merhaba el salla. Abi ya bu çok kötü bir şey ya. Herkes ağlıyor.
Evet ya çok üzgünüm ya.
Umut. Seni seviyorum lan.
Ahmet Şarmuta.
Aga evine git hadi siktir git.
Grand Paşa FETÖ üye ol. Anında
Oğlum yine gözükmüyoruz. Neyse.
Ee, artık gece yeni başlıyor.
Eve gidiyoruz.
Biraz içeceğiz eve gitmeden önce.
Yok ben içmeyeceğim.
Ümit içmeyecek. Mustafa'yla sabaha kadar devam.
Eve gidiyoruz.
Öyle.
Aynen.
Gidiyoruz yani.
Amına koyayım.
Gün bitti. Nice.
Baysko. Babaysko. Baby cha cha fu. Aptal amına koyayım ya.